Çocuklar bakın size ne aldım. Melisa, Nisa neredesiniz?
Baba baba. Baba buradayım ben.
Neredesin Nisa, Melisa? Nisa ne yapıyorsun orada?
Baba Catnap geldi, ben de saklandım.
Kim geldi Nisa?
Catnap.
Catnap mi geldi?
Evet.
Melisa, Azra nerede?
Baba bilmiyorum, onlar da saklandı, bulamıyorum.
Gel, gel göster şunları. Melisa, Azra neredesiniz? Melisa, Azra. Bakın size ne aldım. Catnap geldi diyor Nisa.
Baba bak oradalar.
Aa, orada Azra orada.
Baba.
Melisa çıkın, ne yapıyorsunuz siz orada?
Ya baba ya Evet, biz de
Catnap geldi, dışarıda insanları kovalıyor.
Catnap mi geldi?
buraya Evet.
Catnap dışarıda insanları mı kovalıyor?
Evet, biz de buraya saklandık.
Evet.
Ben dondurma aldım geldim şimdi asansörde. Niye söylemiyorsunuz? Asansöre bindim bir de.
Yeni geldi az önce.
Evet, yeni geldi.
Az önce.
Gelin gösterin bana, gelin.
Baba gel.
Baba gel.
Çık Nisa yürü.
Gel.
Azra, Melisa Catnap geldi diyorlar. İnsan söyler. Biraz önce asansöre bindim. Niye söylemiyorsunuz Melisa, Azra?
Baba yeni geldi
Evet, az
Yeni mi geldi?
ama.
önce yoktu.
Az önce yok muydu?
Evet.
Evet.
Sesten duyduk biz de baba.
Baba orada.
Eğilin orada.
Ne oldu?
Eğilin baba orada.
Orada.
Orada mı?
Evet.
Evet.
Dur dur dur. Dur şu dondurmayı ne yapacağım? Dur masanın üstüne koyayım.
Baba bari masa evet ya.
Hah geldim. Nerede?
Baba bak insanları kovalıyor.
Orada.
Aa gördüm.
Orada orada.
Kamyonun arkasında.
Baba evet orada baba.
Kamyonun arkasında.
Evet.
Tam kamyonun arkasında.
Çok korkunç.
Baba baba. Çocuklar arka sokakta oyun oynuyor baksana. Ara
Evet.
Eyvah oraya gelirlerse bir şey diyeceğim.
sokakta.
Catnap buraya o kamyonla mı geldi acaba?
Oraya kaçmış çocuklar.
Baba oraya kaçmışlar.
Araya girmişler.
Evet.
Araba döndü.
Baba araba geliyor.
Hey geçmeyin oradan. Vallahi Catnap var ya Eyvah yukarıdan iki kişi geliyor.
Geçmeyin. Baba görmüyorlar mı ya?
Melisa, Azra, Nisa yukarıdan iki kişi geliyor.
Evet.
Baba arkalarını döndüler, görmüyorlar.
Tam üstlerine geliyor.
Ay araba dönerler inşallah.
Tam üstlerine gelecekler.
Bak dönüyorlar,
Eyvah.
Ara sokağa dönüyorlar baba.
dönüyorlar.
Ara sokağa dönüyorlar.
Aa onlar döndü. Allah'tan döndüler.
Baba ya görürse?
Vallahi inşallah Catnap'in olduğu kamyonun oraya gitmezler.
Evet.
Catnap var ya, insanlar o kamyonun içine mi doldurdu yoksa?
Aa olabilir baba.
Aa,
Onun içine dolduruyor bu.
Baksana zaten bir kıpırdama var arabanın içinde baba.
fabrikaya götürecekti.
Aa Melisa doğru söylüyorsun. Arabanın brandası kıpırdıyor. Onun içinde kesin insanları koydu bu.
Baba biri geliyor.
Baba biri geliyor.
Karşıdan mı geliyor?
Evet
Evet.
Eyvah gördüm.
yukarıdan baba.
Yukarıdan geliyor. Catnap'in olduğu yere doğru geliyor hem de.
Baba bir kadın mı?
Vallahi kız ya çocuk.
Evet.
Eyvah. Gelme gelme, Catnap var burada.
Baba bir iki insan daha geliyor.
Oradan iki ama onlar dönecek.
Baba yukarı çıkıyor.
İnşallah yukarıdan gelen karşıya geçmez. Arabalara yetişemiyor. Nisa, Melisa, Azra arabalara yetişemiyor Catnap.
Baba dönmüyor, dönmüyor baba dönmedi.
Evet.
Eyvah çocuk bu tarafa geliyor. Melisa, Azra. Gelme gelme sakın.
Gelme.
Ay Catnap yiyecek seni.
Gelme gelme gelme. Allah Catnap'in olduğu yere doğru geliyor.
Catnap yiyecek.
Kamyonun oraya gitme. Gitme sakın gitme.
Baba okul çantalı.
Eyvah gitme. Gitme. Aa çantalı.
Kız arabayı aldı.
Kızı arabaya aldı.
Kız arabayı aldı. Eyvah. Kızı bindirdi arabaya, kayboldu.
Eyvah dışarıda kimse kalmadı ya.
Aynen dışarıda kimse kalmadı.
Evet.
Azra, Melisa, Nisa.
Evet.
Aa, sağa sola bakıyor Catnap. Azra.
Evet.
Aa, bizi gördü.
Ay eğilin.
Baba eğilin.
Aa, kayboldu.
Kayboldu.
Baba.
Ses geliyor.
Kayboldu.
Ses geliyor.
Ses geliyor içeriden.
Nereden geliyor?
Salondan ses geliyor.
İçeriden.
Salondan mı geliyor?
Evet.
Evet. Sessiz olun.
Salondan mı geliyor ses?
Evet.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. İçeri mi girdi yoksa? Kapı açık mı?
Ama inşallah girmemiş.
Azra dış kapı açık mı?
Azra dur.
Dış kapı açık mı? Baksana Azra.
Çıkma.
Açık mı?
Vallahi.
Kapalı mı? Nisa neredesin?
Evet.
Baba ama birden kayboldu baba.
Nisa yanında dur. Birden mi kayboldu?
Evet.
Işınlandı o zaman.
Zaten birden kayboldu. Aniden kayboldu. Allah'ım bay yaksana Azra, burası çok karanlık. Kapıyı kilitleyelim şu kapıyı. Ses nereden geldi biraz önce? Allah'ım ya Rabbim. Oh. Aha, buradan geliyor.
Nerede?
Oradan salondan geldi. Azra gel gel. Melisa, Nisa bu tarafa gel. Allah'ım ya Rabbim. İçeri mi girdi bu Azra? Nisa, Melisa içeri girdi bu.
Aa.
Eyvah arkadaşlar, CAT NAP içeri girdi. Salona girdi. Nisa ne yapacağız?
Baba bir gölge görüyorum.
Nerede?
Gölge mi?
Nerede?
Evet.
Nerede? Dur ben de geleyim.
Baba şu duvarın orada bir şey görüyorum.
Nisa, Nisa orada dur, kıpırdama.
Gölge. Kedi gibi miydi? Bilmiyorum ama kulakları var galiba.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? 3 dediğim zaman salona birden hepimiz koşuyoruz, tamam mı? Herkes şuraya televizyonun önüne dizilecek.
Tamam.
CAT NAP yakalayacağız. 1, 2, 3 koş.
Bak.
Nisa koş, Melisa koş. Ah, kimse yok burada.
Balkona gitmiştir belki.
Yok.
Balkona kaçmıştır belki.
Elimizde hiçbir şey yok. Balkondan mı? Bir saniye.
Evet.
Baba.
Dur. Ah Nisa, Nisa sen o köşeye git. Koltuğun üstüne çık. Nisa o köşeye.
Azra.
Evet. Azra, Melisa sen arkasında dur. Bekle orada, kıpırdama. Hayır, hayır Melisa oraya çıkma. Oraya gitme, geri git.
Nereye gitme?
Geri git, geri. Çabuk geri git. Nisa'nın olduğu yere.
Yanma baba gel.
Evet dizilin oraya. Oraya dizil.
Sığdın mı buraya?
Amca dur, çekirdek var.
Çekirdek mi var? Çekirdeği yere koy. Dökeceksin oraya. Ah Nisa. Melisa. Ah oraya mı koyuyorsun?
Evet.
Orada mı?
Vallahi kokusunu alsın diye oraya koyuyor. Bekle.
Ya buraya gelirse?
Nisa, Melisa. Hayır Azra koş. Dolaptan dondurmayı getir. Çabuk çabuk.
Koş Azra.
Baba gölgeyi görüyor.
Çabuk ol. Aa gölgesi orada. CAT NAP burada. Azra çabuk ol. CAT NAP burada.
Koş Azra.
Azra çabuk ol. Getir getir.
Koş.
CAT NAP gelmiş içeri.
Getirdim.
Ha getir. O içeri girmiş. Balkona çıkmış. Azra çekirdeğini oraya koy, tamam mı dondurmayı? Dondurmayı tam oraya koy.
Azra gel gel.
Koydun mu?
Evet.
Azra burada, balkonda balkonda. Balkonda burada.
Ay kocaman.
Gölgesini gördük. Ya Azra niye çekirdeğin arkasına saklıyorsun?
Evet.
Dondurmayı niye oraya sakladın? Biraz kapıya doğru itekle şunu. Hah, aferin Azra. Kapıya doğru.
Hadi Azra.
Azra şunu kapıya doğru itekle. Azra nereye koydun?
Oldu mu?
Oldu oldu. Tam kalsın Azra, kalsın. Ha, tamam ellemeyin ya. Nereye koydun oraya, çekirdeğin arkasına sakladın Azra? Ha ah, ah gördüm. Vallahi gelecek şimdi.
Orada mı? Ay bu.
Hadi gel şunu al. Hadi gelsene. Al dondurmaları. Nisa, Melisa, Azra dondurmaları almak için girecek ya içeri. Yastıkları üstüne atıyoruz. Biz de üstüne zıplıyoruz, tamam mı? Yakalayacağız onu. Hadi bakalım. Dur bekleyin. Ben size şimdi dediğim zaman eğil eğil. Hayır şimdi değil. Eğil, ben size şimdi diyeceğim, tamam mı? Bekle, kıpırdamayın. Hadi gel al şunları artık. O geldi.
Geldi.
Burada.
Hani?
Ay!
Aa geldi işte burada görünüp geri kayboldu ama. Aa dondurma nerede?
Baba dondurma nerede?
Dondurma?
Dondurmayı almış.
Yok mu?
Bekle Nisa.
Ya benim de o.
Nisa kıpırdamayın. Azra bekle kıpırdama. Dondurmayı almış bu. Dondurmayı almış. Ben size 3 dediğim zaman yastıkları atıyoruz, üstüne zıplayacağız, tamam mı?
Tamam. Bir.
Hadi Catnap'i yakalayacağız. 2. Aa kayboldu bu.
Ne?
Nereye gitti?
Koş. Balkonda.
Balkona koşun.
Heh.
Bu da yok.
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 Aa, bilmiyorum ki.
Nerede?
Öbür odaya bak.
Koşun.
Koş. Dışarıya bak. Geri dışarı mı çıktı? Allah.
Koridora baba ya.
Allah çekirdeği döktüm. Çekirdeği döktüm. Dökmeyin dedim. Ben döktüm ya. Orada mı? Azra burada mı?
Baba ses geldi.
Aa, buradan geliyor ses.
Tövbe.
Ya bu bize dalga mı geçiyor? Azra, Melisa, Nisa. Nerede? Balkonda mı? Yok be, mutfağa bakın. Mutfağa dolabı yemesin. Nisa, Azra, Melisa dolabı falan yerde.
Bir ablalık yapıp önden gitti.
Evet. Hadi. Gitti mi?
Geri dışarı mı çıktı ki?
Bilmiyorum ki, dışarı bakalım.
Ya baba dondurmaları alıp gitti değil mi?
İnşallah ya gitti, dondurmalar gitti ya. Ulan bizim dondurmalar oldu. Eyvah. Gitmiş mi?
Ya benim de o dondurmalar
Benim
Koş dışarı bakalım.
ya.
de.
Asansöre. Asansör. Asansörden anlarım ben şimdi. Dur bekle. Allah'ım ya Rabbim. Kilitledik miydi kapıyı ya?
Evet Nisa demişti.
Allah'ım ya Rabbim, kendimizi eve kilitledik. Ama burada da yok. Vallahi gitmiş.
Gitmiş mi?
Ha gitmiş Azra, Nisa. Gitmiş ya.
Baba dışarıda her yere baktım ya.
Dondurmaları aldı gitti tabii.
Dondurmalar gitti. Melisa, Azra, Nisa, bizim dondurmalar gitti ya. Kapıyı ört, kapıyı ört.
Evet.
Neyse hadi harçlıkları verin, bayram harçlıklarını. Bayram harçlıklarını verin. Dondurma almaya gidelim Nisa.
Ne?
Harcadık ki.
Bayram harçlıklarınız yok mu? Harcadınız mı?
Evet.
Harcadık.
Ne çabuk harcadınız ya.
Baba şey biz dün kırtasiyeye gittik ya.
Evet.
Ha, kalem mi aldınız?
Evet.
Ha.